E, hacca gidenin bütün günahları affolunur diyebiliyoruz. Peki bunlara e, kazaya kalmış namazlarda dahil midir?
Şimdi bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, bir kimse hac ederse, hac ibadeti esnasında kötü söz söylemez ve insanları kırıcı hareketlerde, davranışlarda bulunmazsa, e, memleketine döndüğünde sanki anasından doğduğu günkü gibi günahsız olarak döner. Bu hadis sahih bir hadis.
Evet.
Ancak burada eğer kişinin kılmadığı namazları, efendim ödemediği borçları ve zimmetine geçmiş kul hakları yahut e, birisine yapmış olduğu haksızlıklar, zulümler, bunlar da affedilecek mi? Hayır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı hadisleri insanları o işi yapmaya teşvik etmek için, imrendirmek için ifade buyuruyorlar. Hac ibadetini yapanın sevaplarının çok olacağı, kendisiyle Rabbi arasında bazı günahlarının affedilebileceği gayesiyle söylenmiş bir hadistir bu. Yoksa ben sizin hakkınızı yemişim, kul hakkına girmişim, kamu haklarını ihlal etmişim, sonra da hacca gitmişim, bu haklar üzerimden kalkar ve günahsız olurum anlamında değildir bu hadis.
Hı hı.
Sırf Peygamber Efendimizin insanları hac ibadetini yapmaya teşvik ettiği anlamında bunu değerlendirmemiz lazım. Bunlara tergib yani imrendirme hadisleri denilir. Yoksa hakikatte bir kişi e, üzerindeki kul haklarından kurtulamaz hacca gitmekle.
Evet.
O hakları mutlaka sahiplerine ödemek lazım. Buna benzer e, e, hadisler de var. Mesela bir kişi diyelim ki zina yaparken o imansızdır anlamında hadis var.
Hmm.
E peki yani bir kişi zina yaptı diye ona kafir diyebilir miyiz? Elbette ki günahkardır, günah işlemiştir.
Diyemeyiz. Evet.
Allah ve Resulünün nefret ettiği, hoşlanmadığı kötü bir işi işlemiştir ancak kafirdir diyemezsiniz. E niçin Peygamber Efendimiz zina yaparken kişi mümin değildir hadisini irat buyurmuş?
Evet, ne anlayacağız burada?
İnsanları bu kötülükten uzaklaştırmak gayesiyle söylenmiştir. Demek ki bazı hadisler imrendirmek için, bazıları da uzak tutmak, uzaklaştırmak için söylenmiş anlamdadır.
Mecazi mana kullanılmış değil mi?
Yoksa illa o anlamını, kelime anlamını e, algılamak doğru değildir.
Evet.